Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim, yine bir hafta sonu yine bir video ile birlikteyiz. Fakat bugün herhangi bir üründen ya da hizmetten bahsetmeyeceğim size. Genel sağlık adına bir farkındalık yaratmak istiyorum arkadaşlar. Yılların verdiği bir tecrübeyle e, bilgilerimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şu anda etrafımda bazı yanlışlıklar görüyorum, yanlış uygulamalar görüyorum arkadaşlar. Aslında bu konuşmayı biraz da onun için yapmak istedim. Biliyorsunuz koronavirüsle birlikte biz birçok şeyin farkına vardık. İşte doğal beslenmenin, işte havanın, suyun doğal olması, oksijenin yüksek olması vesaire, temizlik ürünlerinin doğal temizlik ürünleri kullanılması gibi ya da gıda takviyelerinin mutlaka alınması gibi arkadaşlar birçok şeyin farkına vardık. Ne bileyim ya da önümüze çıktı, okuduk, bilgilendik. Bunun doğrultusuna bakıyorum etrafımdaki birçok kişi arkadaşlar ya temizlik ürünlerini işte doğal temizlik ürünleriyle değiştirmiş. Ben diyor artık yaşamıma bir katkı sağlıyorum, sağlıklı temizlik ürünleri kullanıyorum sağlığım için vesaire. Kimisi diyor ki şöyle bir gıda takviyesi kullanıyorum, artık bu benim hayatımı değiştirdi. Kimisi işte bir cihaz aldım, ortamdaki oksijeni çoğalttım, benim havam çok iyi, onun için hiçbir şeye ihtiyacım yok vesaire. Kimisi işte gıda takviyeleri alıyor, balık yağları alıyor vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi evet güzel şeyler yapıyorsunuz, güzel adımlar atmışsınız. Ancak e, bu mücadele topyekün olmalı arkadaşlar. Topyekün mücadele etmediğiniz zaman, top, topyekün bir e, değişikliğe gitmediğiniz sürece aslında e, bunların hepsi e, kısır şekilde, kısır bir şekilde arkadaşlar hayatınıza katkı sağlıyor bu yaptıklarınız. Ama biraz sonra bahsedeceğim şekilde bir farkındalık yaratıp hayatınızda e, komple bir değişikliğe giderseniz, komple bir davranış değişikliğine, tüketim değişikliğine giderseniz arkadaşlar e, daha çok katkı sağlayacaksınız hayatınıza ve sağlığınıza. Şimdi bunlar nedir? Adım adım şöyle bir bakalım, bir tespitte bulunalım arkadaşlar. Bir, havamız. Doğru nefes almalıyız bir kere. Biz doğru nefes almayı unutmuşuz. Arkadaşlar doğru nefes nasıl alınır? Bunu burada anlatmaya gerek yok. Ama lütfen bebeklere bakın. Yaratılışta hata olamaz değil mi? O nedenle bebekler orijinal sıfır kilometre araba gibi arkadaşlar çıkmıştır. Ne yapar? Baktığınızda nefes alırken burundan nefes alıp verirler ve göbekleri çıkıp e, yükselip iner, yükselip iner arkadaşlar. Bizim de bu şekilde nefes almamız gerekiyor. Doğru nefes bu. Midemize ve bağırsaklarımıza bizim oksijeni göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparsak e, hayatımıza dair, sağlığımıza dair müthiş bir başlangıç yaparız.
Gerekirse internetten girip doğru nefes teknikleriyle ilgili videolar seyredin arkadaşlar. E, hayatınızda müthiş değişiklikler olduğunu göreceksiniz. Tamam, buraya kadar güzel. İyi de aldığımız nefes ya da o ortamdaki hava gerçekten iyi bir hava mı? Maalesef arkadaşlar köylerden, yaylalardan, dağlardan, tepelerden uzaklaştıkça bu havayı bulmak artık zor. Sanayileşme ilerledi, sanayileşme hızlandı arkadaşlar. Ee, maalesef bu havayı bulamıyoruz. E peki bunun için şeyler var mı, çareler var mı? Arkadaşlar o kadar güzel cihazlar üretmişler ki e, bu cihazlarla evimizdeki havayı değiştirebiliriz, kaliteli hale getirebiliriz arkadaşlar. Bu bir. Ne yaptık? Nefes alma tamam. E, güzel hava tamam. Uygun hava. Oksijeni bol olan hava. E, ikincisi suyumuz arkadaşlar. İçtiğimiz suyun kaliteli su olması lazım. Kaliteli su nasıldı bir hatırlayalım. Canlı su. Arkadaşlar pH'i yüksek su, dokuz buçuk onun üzerindeki bir su ve içerisinde dört yüz faydalı mineralin olduğu bir su. Bu üçünü suda, su, suda topladığımız anda arkadaşlar kaliteli bir su içiyoruz. Yani alkali bir su içiyoruz arkadaşlar. Böyle olunca da e, vücudumuza, sağlığımıza önemli bir katkı sunuyoruz. Peki bu suyu şehirlerde bulmak kolay mı? İmkanı yok. Doğada, köyde, işte ne bileyim bir nehir kenarında, bir dağ kenarında, yaylada bunu bulmak kolay. Ama bizim şehirlerde içtiğimiz bu hazır sular, arıtma suları e, maalesef bu özelliklerde değil. Bunu faydalı su hale getirecek ürünler de üretmişler arkadaşlar. Doğal ürünler. Evet, bu şekilde de suyumuzu doğal ve faydalı hale, kaliteli hale getirebiliriz. Havamızı kaliteli hale getirdik, suyumuzu. Sonrasında arkadaşlar yediklerimiz, içtiklerimiz. Yediklerimize, içtiklerimize biraz dikkat etmeliyiz. Alkali beslenmeye özen göstermeliyiz arkadaşlar. Peki alkali nasıl besleneceğiz? Her besinin, her sıvının arkadaşlar bir alkali değeri var. Bir pH değeri var. Vücudunda bir pH dengesi var yaratılışta. yedi nokta otuz beş, üç yüz altmış beş. Bunu yedi nokta dörde tamamlamışlar. yedi nokta dört diyelim biz. Yediğimizi içtiğimizi biz yedi nokta dörde getirip nötralize etmemiz lazım. O nedenle yediğimiz, yediklerimizin ve içtiklerimizin pH değerlerini bilmemizde fayda var. Şöyle interneti bir araştırdığınızda bunları size verecek arkadaşlar. Ama ben bir iki örnek vereyim. Et beş eksi, yani asidik değerde. İşte beyaz peynir dört buçuk asidik değerde. Coca-Cola ya da asidik diğer içecekler iki buçuk değerinde arkadaşlar. Müthiş bir asitlik oranı var.
Şeyler, e, yukarıya baktığımızda arkadaşlar sular genelde e, hazır sular vesaire yedi altmış civarında. Aslında hiç pH'i yüksek vesaire değil, faydalı da değil arkadaşlar. O nedenle e, pH'i yüksek bir su arkadaşlar. Ya da limon normalde asidik gösterir ama o kadar e, enteresan ki limon vücutla birleştiğinde arkadaşlar bazik hale, alkali hale gelir. O nedenle limonlu su içmek de iyidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeşillik. Et yiyorsanız yanında mutlaka yeşillik yiyin. Yeşillikler, bakliyatlar vesaire arkadaşlar e, baziktir. Yani alkalidir. O nedenle lütfen e, yediğiniz içtiğiniz her besinin, sıvının değerlerini öğrenin ve mümkün olduğu kadar alkali beslenmeye dikkat edin. Bakın vücudunuz nasıl rahatlayacak, nasıl sağlığınıza kavuşacaksınız arkadaşlar. Ne yaptık? Havamız, suyumuz, yediğimize içtiğimize dikkat ettik. Sıra geldi kullandıklarımıza. Değerli arkadaşlar, sabahleyin kalktığımız andan itibaren kimyasallarla bütünleşiyoruz resmen. Elimizi işte sabunla, köpük sabunla vesaire yıkıyoruz. Yüzümüzü hakeza öyle. İşte ağzımızı fırçalıyoruz bir diş macunuyla ama içerisinde kimyasallar var vesaire. Sonra duşa giriyoruz, banyoya giriyoruz arkadaşlar. E, şampuanlarımız, duş jellerimiz, işte bayanların özel temizlik ürünleri vesaire. Arkadaşlar banyonun kendi temizliği için lavabo temizleyiciler, klozet temizleyiciler, kireç çözücüler, sürekli bir kimyasala maruz kalıyoruz. Çıktık evin içerisine, genel temizlik ürünleri arkadaşlar. Çamaşıra gitti hanım, çamaşır deterjanları, yumuşatıcılar. Mutfağa girdi, el bulaşık deterjanı, bulaşık makinesi tabletleri, işte ne bileyim ocak fırın aspiratör temizleyiciler vesaire vesaire arkadaşlar. E, oda kokuları, kullandığımız parfümler ve bu temizlik ürünlerinin yanında sonrasında arkadaşlar e, kullandığımız kozmetik ürünler, kremler, işte ne bileyim makyaj malzemeleri vesaire vesaire. Şimdi bunların hepsine baktığımızda biz genelde buralarda mass market ürünleri kullanıyoruz ve maalesef içerisinde hepsinin zararlı kimyasallar var. E bu zararlı kimyasalları biz yemeye devam ediyoruz. Ya ki, zararlı kimyasal nasıl yenir? Deterjan nasıl yenir? Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar her şeyi ağızdan girmek zorunda değil. Ağızdan yemek zorunda değiliz. Bizim vücudumuz deri yoluyla da bunların hepsini yiyor. Ya da nefes alıyoruz arkadaşlar burnumuzdan. Aslında bunları, o kokuyu yiyoruz biz resmen. O zararlı kimyasalları soluyoruz. Bunlar da bizim hayatımızı müthiş etkiliyor arkadaşlar. O nedenle bizim mutlaka bu temizlik ürünlerinde de köklü bir değişime gitmemiz lazım. Doğal temizlik ürünleri, doğal kozmetik ürünler, doğal e, şeyler kullanmamız lazım arkadaşlar. Ürünler kullanmamız lazım. Bitkisel ürünler kullanmamız lazım. Ya Murat Bey, biz bunları nasıl kullanalım? Bunlar biraz pahalı değil mi diyeceksiniz belki ama arkadaşlar aslında işi öğrendiğinizde, detayına indiğinizde pahalı değiller. Neden? Çok kaliteli üretilmişler. Diğer üründen bir avuç işte ne bileyim şampuan kullanırken öbüründen çok az, o avucunuzun işte ne bileyim beşte biri oranında bir ürün koymanız ve onunla yıkamanız yeterli. Deterjan da hakeza öyle. Ee, hanım diğerlerinden arkadaşlar bol bol koyup öyle köpüklü bulaşık yıkarken şimdi doğal üründen arkadaşlar bir iki tane damla damlatması yeterli. Birinde sıcak suya ihtiyaç varken doğal ürünü kullanırken sıcak suya ihtiyacınız yok. Ya da ne bileyim bardaklarınız sarardı, bilmem ne yaptı. Bunlar için çamaşır suyuna yatarlar, ozon suyuna yatırırlar vesaire. Bu doğal temizlik ürünleriyle, kaliteli ürünlerle bunu yıkadığınızda bu gibi şeyleri de almanıza gerek yok. Aslına baktığınızda, genele baktığınızda bu ürünler aslında ekonomik ürünler. Uzun süre giden kaliteli ürünler, kaliteli temizlik yapabileceğiniz ürünler arkadaşlar. Tabii ki aslında sağlık işin içine girdiğinde ekonominin hiçbir anlamı kalmıyor ama yine de bu bakış açısıyla baktığınızda çok da pahalı ürünler olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Bunu ancak ne zaman anlıyorsunuz? Kullanmaya başladığınızda anlıyorsunuz. E, farkına varıyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, bugün böyle bir farkındalık yaratmak istedim. Umarım e, faydalı olmuştur arkadaşlar. E, videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıklı bir yaşam diliyorum hepinize. Hoşça kalın.